Deprem meselesi en önemli sorun ve bu konuda hep birlikte el birliğiyle iş yapmamız gerekiyor, iş üretmemiz gerekiyor. Gerçekten İstanbul'un en hayati sorunudur. Sağlıklı, güvenilir binalarda yaşamak zorundayız. Allah korusun, az önce filmlerde de gördüğünüz gibi bir iş makinesi darbesiyle yerle bir olan bu yapılardan bir an önce insanlarımızın kurtulması gerekiyor. İstanbul ve Türkiye adına yüzde yüz bir beka sorunudur. Her yönüyle bize diz çöktürebilecek kadar etkisi yüksektir. Ekonomik olarak, can kaybı olarak, sosyolojik olarak her türlü. Onun için hayatta ve ayakta kalabilmek meselesidir. Kentsel dönüşüm tabii bir önemini sıralar, cümleler kurarız saatlerce ama kentsel dönüşüm meselesi aynı zamanda bakınız İstanbullunun hayatına en etkin girdiği andan itibaren, yani doksan dokuz Gölcük depreminden sonra hayatımızın her anında konuşulan ana mesele olmasına rağmen bu iş hak ettiği şekliyle yönetilememiştir. İhmaller vardır, dönem dönem istismar edilmiştir ve ne yazık ki doğru işler üst üste doğru organizasyon modeli koyulacağına bu iş başka yönüyle ele alınmıştır. Deprem, dönüşüm, değişim, İstanbullunun ihtiyacı olan sosyal konutlar derken bir baktık İstanbul'a binlerce, on binlerce, yüz binlerce hatta lüks konut yaparak temelde depremle ilgili sorunu olan sahanın çözümü yerine bu iş halka dağıtılmayan, bir avuç insanı mutlu eden ranta dönüşmüştür. Bu yönüyle işte tam da bu zihniyet dönüşümü başaramamıştır ve gerçek anlamda kentsel dönüşüm oluşamamıştır. Biz iki bin on dokuz yılından bu yana hem örnek bir dönüşüm sürecini var etmeye, insanlarımızla temel prensiplerinden asla taviz vermeden yol yürümeye devam ederken bir yanıyla da devletimizin bütün kurum kuruluşlarıyla doğru adımlar atabilmek, bu süreci düzgün bir şekilde yürütebilmek, yönetebilmek, eşgüdümlü çalışabilmek, bir masada oturup konuşabilmenin arayışı içerisinde olduk. Sürekli kapıları çaldık, anlatmaya gayret ettik.
Biz ne kadar kapı çalmaya ve o kapılarda beklemeye ya da kendileriyle fikirlerimizi paylaşmaya gayret ettiysek, paylaştıklarımız da oldu ama ne yazık ki kulaklarını bu süreçlere tıkadılar ve anlamlı bir biçimde ortaya koyduğumuz hiçbir yolculuğu birlikte yürüme konusunda adım atmadılar. Çünkü şunu söyleyeyim, kentsel dönüşüm meselesini eğer siz birilerinin kazanç sahası haline getirirseniz buradan başarı elde etme şansınız olmaz. Halk yararına bir süreç işletilmez ise, vatandaşların çıkarını her şeyin üstüne koymaz iseniz bu sistem yürümez. Biz tam da bunun tersini yaptık. Vatandaşın çıkarlarını en üst seviyeye koyduk. Her sürecini vatandaşımızla şeffaf bir biçimde konuşarak yaptık. Vatandaşımızın mülk sahibi olduğunu bildik. Mülk sahibi de, değil ise ya da mülkiyetini henüz elde edememiş ise mülkiyetini edinmesi için bütün yapılması gerekenleri kayıtsız yaptık. İnsanımızı mutlu etmenin birinci vazifemiz olduğunu unutmadık. Ve o insanların güvenli yuvalarına kavuştuklarında ne kadar kıymetli bir ibadet gibi bir hizmet olduğunu asla zihnimizden çıkartmadık. İşte onun için kurmuş olduğumuz bu sistem başarıya kavuştu. Artık neredeyse her ay birkaç noktada insanlarımızı mutlu etmenin haklı gururunu yaşıyorum. İşte bugün ikinci etap anahtar teslim törenini gerçekleştirdiğimiz Eyüp Sultan Yeşilpınar Evleri bu büyük ve güzel dönüşümün, hassas dönüşümün insanlarını, hanımefendilerini, beyefendilerini, onların evlatlarını mutlu eden bir dönüşüm örneğidir. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Sadece bu Eyüp Sultan Yeşilpınar evlerinde geçmişte yapılanlara baktığınızda dahi aslında aradaki farkı görürsünüz. Yani halkçılarla rantçılar arasındaki farkı çok net bir şekilde görür ve anlarsınız. Biz halkçı kimliğimizi halkımızın yanında ve hiç kimsenin siyasi görüşüne zaten bakmaksızın onların dertlerini çözüme kavuşturma konusunda kararlılığımızı ortaya koyduk. Burası hak, hak sahiplerinin elli yıldır çözüm içinde oldukları ve arayışı içinde oldukları bir bölge. Bakanlar Kurulu tarafından riskli ilan edilmişti bu alan ama hükümet de, bizden önceki Büyükşehir Belediyesi de, Kiptaş yönetimi de, hatta ilçe yönetimi de kılını kıpırdatmadı.
Tek bir şey yaptılar. Ben o ilanı gördüğümde, arkadaşlarım Kiptaş'ı ziyaret ettiğimde gördüğümde şaşkınlıkla bunu incelemiştim. Ya doğru değildir, şaşırmışlardır diye dediğimi de hatırlıyorum. Bu alanı, yani üstünde yaşayan insanların olduğu bu alanı gazete ilanıyla satışa dahi çıkarmışlardı. Vatandaş çaresizlik, belirsizlik içinde kıvranırken onlar bu alanı birilerine satalım, orada bir rant elde edilecek, insanların oradaki dertlerini, sıkıntılarını hiç dinlemeye bile tahammülleri yoktu. Biz göreve gelince Kiptaş'la birlikte, bütün yönetimimizle birlikte, sadece burası için değil, İstanbul'un her bu tarz konularında ve bu tarz noktalarında kesinlikle ve kesinlikle tereddütsüz sizlere nasıl çözüm buluruz, bunun arayışı, bunun fedakarlığı, bazen bakınız bazen makul yetki aşımının riskini dahi arkadaşlarım alarak yol yürüdüler, yolculuk yaptılar. Ve işte tam da bu yöntemle birlikte on sekiz ay içerisinde kararlı, şeffaf bir ahlaklı bir yaklaşımla yüz doksan iki bağımsız birimden oluşan alanda iki yüz bir hak sahibinin tamamıyla uzlaşmayı sağladık. Bu çok değerli bir adımdı. Hiç kimseni, hiç kimseyi boş hayallerle de kandırmadık. Yapılabilecek neyse onu anlattık. Ben arkadaşlarıma hep şunu söyledim. Kamu yönetiminde olan bizler, vatandaşına hizmet etmekle yükümlü olan bizler, iki şeyden asla vazgeçmeyeceğiz. Vatandaşımız için yapılabilecek hangi husus varsa sonuna kadar, onu son damlasına kadar yapacağız. Yapılamayacak bir şey var ise, yapamayacağımız bir şey var ise de onu tüm şeffaflığıyla vatandaşımıza anlatacağız. Vatandaşımızı anlat, aldatmayacağız. Vatandaşımızın sürecin içerisinde en şeffaf şekilde olmasını kesinlikle sağlayacağız. İşte tam da bu şekilde hareket edildiği için bütün engellemelere rağmen Ali Bey az önce tek tek anlattı. İlçe belediyesinden meclise ve diğer unsurlara varıncaya kadar on sekiz ay içinde tüm sorunları çözüldü ve projenin temelini hep birlikte sevinçle, gururla attık. İnşaatın başlamasının ardından sürecin önüne yine engeller çıkarılmaya çalışsalar da özveriyle çalıştık. Birinci etabı Ocak iki bin yirmi üçte, yani tam bir yıl önce anahtar teslimiyle birlikte sizlerle buluşturduk.
Bakınız, çok zorlu bir ekonomik süreçten geçiyoruz. Sevgili hemşerilerim, benim kıymetli dostlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, bakın dünyada savaşın içinde olan ülkelerde dahi bu kadar yüksek enflasyon, bu kadar yüksek faiz, insanların kendi ücretlerinin bugün birazcık rahatladım dediğinde iki ay sonra bile inanılmaz yoksullaştığı, fakirleştiği artışları dünyanın hiçbir yerinde yok. Ne yazık ki dünyada bir tek enflasyonda ve faizde bize çağ atlatan bir yönetimle karşı karşıyayız. Bir tek bu konuda çağ atlattık sözü ya da sıçradık sözü geçerli. O bakımdan bu koşullarda hele hele inşaat yapmak kolay bir iş değil. Belki de iş yaşamımın en önemli deneyimlerinden birisi olan bu sektörde bu tür ortamlarda gerçekten maliyetlerle baş etmek çok zor. Ama bütün bu koşullara rağmen vatandaşımıza hiçbir mağduriyet yaşatmadık. Hükümetin ekonomi politikalarının faturasını siz kıymetli hak sahiplerinize, sahiplerimize ödetmeden süreci çözüme kavuşturduk. Bu çok önemli bir şey. Ekonomiyi yönetemeyen insanların kentsel dönüşümü de yönetemeyecekleri nereden ortaya çıktı? İşte sizin evinizi bir liraya mal edeceğiz derken milletin cebinden bunun yirmi otuz katı çıkacak şekilde sistem yönetmeye gayret edenlerin ya da bu sistemi övenlerin yaptığı hatalardan anlıyoruz ki ekonomiyi yönetemeyenler kentsel dönüşümü de yönetemezler. Milletini mağdur ederler. Parasını pul ettikleri gibi o alım gücü küçülen paralarının misli misli kat kat fazlasını kentsel dönüşüm kavramı üzerinden ceplerinden söküp alırlar. Tabiri caizse hortumlarlar. Tam da işte biz buna red, bunu reddediyoruz ve diyoruz ki başından beri arkadaşlarımla konuştum. Hesabını verebileceğiniz, rakamları sabitleyebileceğiniz, mümkün olduğu kadar o insanlarla konuştuğunuz rakamlar üzerinden işinizi sonlandırabileceğiniz modellerle insanların karşısına çıkın. Ben hiçbir insanımı hayal kırıklığı içerisinde görmek, altından kalkamayacağı yüklerle boğuşmasını istemiyorum dedim. İşte tam da bu yönüyle Bu başarıyı elde ederek Kiptaş hem burada hem diğer noktalarda, hatta bir kısım işlerinde asgari ücret rakamlarının altında taksitlerle dahi işlerini bitirerek teslim ettikleri için ben bütün ekibimize, İ B B'nin bütün kurum kuruluşlarına destek olan ve tabii ki Kiptaş'a, genel müdürlüğünden çalışanlarına hepinizin huzurunda teşekkür ederim. Bir yandan işsizlik, yoksulluk, pahalılık yaratırlarken bir yandan da kentsel dönüşüm mağdurlarını dinlemeye dahi tahammül edemiyorlar. Halkın sesinin duyulmasını istemedikleri için vatandaşın kamerasını bile kapatabiliyorlar. İnanın ben diliyor ve istiyorum ki ne biz ne de bir tek yöneticim böylesi bir duruma hiçbir vatandaşın huzurunda düşmesin. Düşmeyecekler de. Bizim derdimiz az önce dediğim gibi vatandaşımızın sıkıntısını çözme derdi. Bakınız az önce de ifade ettim. Sosyal konut ürettik. Sabit taksitle evlerini teslim ettik. beş yılda kentsel dönüşümü hızlandırdık. Bugün itibariyle on bin otuz dokuz bağımsız birimi teslim etmiş oluyoruz. sekiz bin yedi yüz doksan beş bağımsız birimin de hızlıca teslim edileceği günlerin içerisinden geçiyoruz. İnanın en doğru ve en ahlaklı şekilde süreci yönettik. İnanın ben bu konuyu herkesle, gittiğim her noktada insanlarla rahatlıkla konuşabiliyorum. Bu rahatlığı almamın tek sebebi işte bu süreci düzgün konuşmamızdır. Görevini layığıyla yapan bir belediye başkanının huzurunu içimde yaşıyorum ve hissediyorum. Allah kimseyi mahcup etmesin kamu hizmetindeyken hep derim. Çünkü millete hizmet ediyorsunuz. Allah beni size mahcup etmesin diyorum. Duam budur ve bu duadan hiç vazgeçmeyeceğim. Her konuda önceki dönemlere göre çok güzel işler başarmış bir yönetimiz. İnanın her ne yapıyorsak da en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Yaptığımız her iş en kalitelisi olacak diyorum bütün yönetici arkadaşlarıma. Bugün sizlere teslim edeceğimiz evlerin sağlıklı, modern, depreme dirençli evler olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama ben arkadaşlara dedim, gittiğiniz yerde sürprizler yaratın. Hemen bu projeyi yaparken bir yerine kreş yerleştirin, bir yerine kütüphane yerleştirin. Yeni donatılar katın. Ve biz her binamızdan Altında farklı mekanlar çıkarıp eş, dost, akraba kayırmacılığı değil, oradaki sosyal çevreyi zengin kılacak çocukların gittiği kreşleri, kütüphaneleri, sosyal hizmet alanlarını da açıyoruz. Bu da bizim ekstralarımız oluyor aslında. O bakımdan bugün gerçekten iki bin on sekiz yılında satılmaya çalışan bir alanda yüzlerce vatandaşımızın sağlam dirençli yuvalarına kavuşmasının gururu bir başka. Ayrıca ki ben o dönemde en az üç kez buraya geldim. Vatandaşın tepkisini duymak için de geldim. Temel atmada bir feryat duymuştum. Bir takım yanlış yönlendirmelerle insanlarımız kaygılanmıştı, tedirgin olmuştu. Onlara da kızmıyorum. Çünkü geçmişte kaygılanacakları birçok hatayı yönetimler yapmıştı. İster istemez bizi de aynı zannediyorlar. Biz öyle değiliz. İşte bu gördüğünüz alanda hızlıca arkadaşlarım bugünkü anahtar teslim töreninden sonra çok güzel bir park ve donatı alanını yapmaya çalışa-, başlayacaklar. Daha önce yok ora kapanacak, site içinde kalacak cümlelerinin tam tersine bu bölgede yaşayan herkesin keyifle kullanacağı çok şık bir mahalle parkını da buraya hediye edecekler. Ben de yirmi yirmi beş gün sonra geleceğim. Bu park bitti mi diye komşularımla beraber teftişini yapacağım. Buradan da söyleyeyim. Modern şehircilik ve tasarım ilkelerine göre tasarlanan Eyüp Sultan Yeşilpınar Evleri aynı zamanda en iyi kentsel dönüşüm ve sağlıklaştırma projesi kategorisinde de ödül kazandı. Bu bizim hepimizin gururu. Tüm çalışma arkadaşlarımın yanı sıra tasarımına da katkı sunan değerli mimarlarına, bu işin yüklenicilerine, her birisine ayrıca da teşekkür ediyorum. Sağduyulu bir şekilde bizimle birlikte işbirliği yapan bütün hak sahiplerine teşekkür ediyorum. Onlara hayırlı, güzel, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum. Evlatlarıyla çok güzel bir gelecek diliyorum. Hem bu şehirde, hem yuvalarında, hem bütün ülkemizde. Kentsel dönüşüm ve sosyal konut üretiminde hiç kimsenin kaybetmediği, herkesin kazançlı çıktığı bir süreci hep birlikte ortaya koymayı diliyorum. Biz bunun iyisini yapıyoruz, bir başkası ondan daha iyi yapmak için mücadele etsin. Bizi aşağı bastırmak için değil. Biz hep onu söyledik. Ya deprem işi, kentsel dönüşüm işi, birlikte mücadele işi. Kol kola, omuz omuza açılışlarını birlikte yapalım, temellerini birlikte atalım. Bizden mal kaçırır gibi davrananlar meseleyi sadece şuraya koyuyorlar. Onlar şöyle diyorlar.
Biz kazanalım. Ben de diyorum ki ey milletim, siz kazanın, milletimiz kazansın. Aramızdaki fark bu. O ben diyen, biz diyen sadece akıldan çıkıp millet kazanacak. Bunu bir türlü öğretemedik. İnşallah İstanbulluların, ülkemizin insanının sevgisini, güvenini, takdirini hep birlikte kazanacağız ve ki bundan daha değerli bir şey yok. Hep birlikte kazandıktan sonra huzurlu uyuyacağız, işimize daha enerjik kalkacağız ve o şekilde bütün memleketimizin, özellikle İstanbul'umuzun sorunlarını çözeceğiz. Tabii bizim huzurumuz güzel işler sayesinde arttıkça, kafamızı yastığa huzurla koydukça, güzel ve kısa uykularımızla o geceyi geçirip yine tam enerjik yola çıkıp koştukça başkalarının da uykuları kaçıyor. Bunu anlıyorum. Onları uykusuz bırakmaya devam edeceğiz. Çünkü hiçbir insanımıza boş vaatlerle, seçime endeksli sözde projelerle kandırmadık, kandırmayacağız. Kandırmaya çalışanların da kandırmalarına fırsat vermeyeceğiz. Bunun için gecemizi gündüzümüzü birbirine katarak çalışmaya devam edeceğiz. Enerjimiz, gücümüz, irademiz inanın tamdır. Bundan hiç endişe etmeyiniz. İşledikçe ışıldayan bir demir gibiyiz. Yolumuza pırıl pırıl bir biçimde devam edeceğiz. otuz bir Mart'ta sizlerden ve özellikle bu tür hizmetlerimizden faydalan siz kıymetli hemşerilerimizin de destekleriyle, onların da eşine, dostuna, komşusuna görmüş oldukları muameleyi anlatarak, bizimle yaşadıkları diyalogları referans olarak sunarak biz onların da desteğiyle birlikte büyük hedeflere doğru daha da hızlı yol almamızı sağlayacak yolculuğa devam edeceğiz. İstanbul'u israftan, kendi ifadeleriyle ihanetten uzak tutacağız. İstanbul'umuza bereket, bolluk ve insanına hizmet eden anlayışı getirdik. Büyüterek yolumuza devam edeceğiz. İsraf isteyenler kaybedecek. Kazanan İstanbul olacak, kazanan bereket olacak, kazanan on altı milyon İstanbullu olacak. Kazanan tam da bugün burada bulunan Eyüp Sultan Yeşilpınar evlerinin mülk sahipleri gibi bizim vatandaşımız olacak. Sizleri kazandırmaya devam edecek yönetim olarak yolumuza devam ediyoruz. Sizlerin destekleriyle gücümüzü büyüterek devam ediyoruz. Hep hayırlı uğurlu olsun. Allah sizi huzurlu bir Yaşam süreceğiniz konutlarda uzun yaşamayı nasip etsin. Ben de gelip inşallah çayınızı, kahvenizi içeceğim. Şimdi tabii burada anahtar dağıtacağız, doğru mu? Ama ben Eyüp Sultan e, Belediye Başkanı adayımızı, Mithat Bülent Özmen'i e, ve birlikte koşacağı ilçe başkanımızı yanımıza davet edeceğim. E, sebebi şu, biz Bülent Bey'le e, birlikte çalıştık beş yıl. Ben sonuçta milletin evlatlarıyla çalışacağım diye söz vermiştim. Milletin evlatlarıyla çalışacağımın özel bir tarafı var. Yani ben eş, dost, akraba, kızım, oğlum, damadım, gelinimle çalışmayacağım. Ben milletin evlatlarıyla çalışacağım. Milletin iyi yetişmiş evlatlarıyla çalışacağım. O evlatlar ki hem geçmiş yaşamlarında sağlıklı, güçlü referansları olacak, hem de bu millete hizmet etme konusunda kararlı olacak. Bülent Bey, hepinizin kullandığı gazın dağıtımını yapan ve kısacık bir dönemde geldik ki İstanbul'da bile henüz gazı olmayan mahalleler, sokaklar, caddeler var. Onları neredeyse sıfırlayan ama daha da önemlisi Türkiye'nin en büyük bütçelerinden birine sahip kurumunu yönetirken ahlaklı, bir kuruşuna zeval getirmeden iş üreten, kurumun bütününe de katkı sunan erdemli bir davranışla süreci yöneten bir yöneticimiz oldu. Bu bağlamda yıllardır Eyüp Sultan'da yaşayan sevgili hemşerimi bu çıktığı yolda elbette kutluyorum. Ona bu görevi tevdi eden partimizin yönetimine, parti meclisine, üyelerine, genel başkanımıza, M Y K'ya teşekkür ediyorum. Eminim ki mahcup olmayacak. İyi bir yol arkadaşı olacağız birbirimize. Eminim ki Eyüp Sultan'a da hizmet getiren ve Eyüp Sultan'ın konularına hakimiyetiyle çözüm bulan bir yolculuğu sizlerle yaşayacak. Ben bütün Eyüp Sultanlı hemşerilerimden, komşularımdan, özellikle bu güzel evlerin sahiplerinden kendisine destek talep ediyorum ve yolu açık olsun diyerek ben hem değerli belediye başkanı adayımızı ve ilçe başkanımızı önce yanıma davet ediyor ve onları alkışlamanızı istiyorum. Programı da sunucu dostumuz başlatırken biz sizi selamlayalım.